Nasıl builder geliştirir onu göstereceğim. İlk önce yeni oyuncu tıkına başlıyoruz. Kanka sen biliyor musun? Builder'ımızı geliştireceğiz.
Hemen başlıyoruz.
Şimdi ilk önce sahteden uyduruk her şeyi kabul edip uyduruk bir hesap açacağız.
Başlıyorum.
Yüzümüzü saç falan koymak zorundayız. Yoksa bizi geçirmiyor, tamam.
Yeni güncellemede böyle.
Bu ne biçim bir karakter?
Adı XX ne? Uyduruk bir isim koydum yani, takmayın pek. Ya da eski adımı koyacağım. Milkcik. Kanalımın adını koydum arkadaşlar.
Kanka saat kaç?
Saat mi bakayım? Bir dakika, yağmur kutusunu alalım arkadaşlar. Yağmur yağıyor biliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
Aa, aracımız yoktu.
Üstte yağmur yağması şaka mı? Kanka sen dört tane şemsiye çıkıyormuş.
Şimdi açıyorum. Şemsiye yeri çıktı. Şimdi bak kanka yok. Şimdi ben bir sürü paket aldım.
Aga be.
Başlangıç paketini aldım. Arkadaşlar gösterdim mi? Ben başlangıç paketini aldım da yani. Şimdi şunu alacağım. Süslü olmasını diyor.
Bir de dinozor.
Arkadaşlar ben şimdi bu hesabı geliştirip geleceğim. Tamam.